Sizi denizin karşısına geçirmekten memnuniyet duysam da işe yaramaz kaplan botumu çalmış.
Peki o zaman nasıl Kuzey Denizi'nin karşısına geçeceğiz?
Hey Kerem, bizi de yanına alıp oraya ışınlanabilir misin?
Ne? Cidden hepinizi birden denizin karşısına ışınlayabileceğimi mi düşünüyorsunuz? Ayrıca hepinizi teker teker taşısam bile orası fazla uzak. Yani oraya hiçbir türlü ışınlanamam.
Kuzey Denizi'ni aşmanın başka bir yolu olmalı. Hmm, acaba şu deniz fenerini çalıştırabilir miyiz? Harika fikir mi mi? Denemeye değer. Sanırım. Tamamdır, bol şans. Ben burada zırhla ilgili çalışmalara devam edeceğim. Tamam, feneri çalıştırdığımızda haber veririm. Willow, geliyor musun?
Şey, evet. Pekala, planımız ne?
Planımız şu. Pilleri toplayacağız. Doruk Dakota'yı suya fırlatacak ve deniz fenerini çalıştırıp gideceğiz.
Bekle. Dakota mı? O da kim? Hem öyle birinin geleceğini nereden biliyorsun?
Bunun bir önemi yok. Sadece pilleri bulalım yeter.
Evet, en azından bu senin ağlamayı dinlemekten iyidir. Bence de. Hadi gidelim.
Analizlerime göre bu evrenden değilsiniz. Enerjiniz bu evrene tam olarak uymuyor.
Evet, onu ben de fark ettim.
Peki buraya nasıl geldiniz?
Ah, her şey normaldi. Eve dönmek üzereydik ama birdenbire kendimizi binanın dışında bulduk.
İlginç. Harun, burada ben hazır zırhını yeniliyorken birkaç gün kalabilirsiniz.
Bana uyar.
Teşekkürler Kona.
Doruk, hiç pil bulabildin mi?
Hayır, burası bomboş.
Tamam, bulursan bana haber ver.
Sıkıcı. Bu doğru.
İyi haber, son pili buldum.
Güzel. Deniz fenerini çalıştır, ben gelirim. İyi haber, deniz fenerini çalıştırmayı başardık. Bu düşündüğümden hızlı oldu. Orada kimse var mı?
Kim var orada? Sizi pis yağmacılar.
Benim adım Kaptan Budgy. Medora'nın kaptanı. Deniz fenerini çalıştıranlar siz miydiniz?
Aynen öyle. Yardımına ihtiyacımız var.
Vay canına, benim gemime atladınız ve benden mi yardım istiyorsunuz? Bu bir hayırseverlik kuruluşu değil.
Dinle, kuş beyinli. Boşa harcayacak vaktimiz yok. Kuzey denizini hemen aşmalıyız. Hızlı.
Ha, denizi aşmak mı? Medora'da mı? Sen kafayı yemişsin. Bir yere gittiğimiz yok. Son benzinimi buraya varmak için kullandım.
Aa, hiç fazladan yakıt yok.
Vay.
Var ama almak imkansız.
Peki neden?
Uzun hikaye.
Heh, pekala. İzin ver de aşağı gidip yakıt alayım. Sonrasında bizi denizin karşısına götürürsün.
Ne? Ciddi olamazsın. Seni yerler. Arr, neyse ben onlar yüzünden çetemi kaybettim.
Ben de seninle gelsem iyi olur Willow.
Ben de geliyorum.
Neyse ne, sadece tekmelerimden uzak durun.
Kaptan, eğer bunu başarırsak nereye varacağız?
Bir bakalım, muhtemelen Doverport'ta olacağız. Neyse, bol şans serseriler. Oradaki balıklara yem olmamaya çalışın.
Hmm, tamamdır. Bu iş o kadar da zor olmamalı.
Of, zırhım hasar aldı. Bu şeyi çıkartmam gerek.
Sadece bu kadar yakıt mı kalmış? Bu neye yeter ki?
Willow, arkanda. Size nasıl yardımcı olabilirim?